Herkese merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Bugün BB Race'de oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sizi çok şaşırtacak BB Race'de büyük güncelleme geldi arkadaşlar. Bu güncelleme anlattığım anda bu videoyu anlatıyorum. Orada kanala abone olun arkadaşlar. Bir de videoyu like atın. Like'lar çok yükselmiyor yani. Abone olun bir de like atın arkadaşlar. Yani oyunda güncelleme geldi arkadaşlar. Hazırsanız oyunda anlatıyorum. Like attıysanız, kanala abone olursanız, bir de bildirim açarsanız çok sevinirim. Yaptıysanız anlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna yeni bir tane araba eklendi yani. Beni çok şaşırttı tabii ki. Bakın arkadaşlar, oyuna büyük bir güncelleme geldi. Ben oyunu güncelledim arkadaşlar. Bakın öyle büyük bir güncelleme geldi arkadaşlar. Arkadaşlar hazırsanız bir bakalım. Arkadaşlar bakın, bu araba eklendi arkadaşlar, bakın. Bir tane yarış arabası eklenmiş tabii ki. Yani oyuna güncellemede yeni bir yarış arabaları eklendi. Bir de başka şey eklenmişti arkadaşlar, bakın. Bakın arkadaşlar, şunlar eklenmiş. Bakın şunlar, bu eklenmiş ve şu kalpli olan eklenmiş. Bak kalpli olan eklenmiş. Yani bunlar skinler iki skin eklenmiş, bir de bir tane araç eklenmiş arkadaşlar. Gelin bir bakalım. Arkadaşlar tabii ki bu sadece gerçek parayla, haberiniz olsun, bu gerçek parayla arkadaşlar. Toplam 134,99 yani 135 liraya bunu satın alabiliyoruz arkadaşlar. Alabiliyorsunuz. Yani ben alamadım tabii ki. Maalesef alamıyorum arkadaşlar bu arabayı. Gerçek parayla olduğu için alamıyorum ama alabilir miyim alamaz mıyım orasını bilmiyorum arkadaşlar. Sadece 135 liraya verse bu araba bizimdir. Yani siz bu arabayla ne düşüncenizle lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Sadece BB Racet oynayanları söylüyorum. Bu oyuna büyük güncelleme geldi ve bu araba eklendi arkadaşlar. Yani onun dışında başka bir güncelleme yok arkadaşlar. Yani büyük ya başka güncelleme yok yani. Sadece şu kaplamalar eklenmiş, iki skill eklenmiş, bir de bir tane araba geldi. Onun dışında başka hiçbir şey yok arkadaşlar yani. Onun dışında hiçbir şey yok arkadaşlar. Hani o arabayı almak istedim ama sadece 135 liraya alabiliyorsunuz. Analar almıştır tabi bu arabayı arkadaşlar. Çok pahalı o araba. Yani pahalı fiyat, sadece gerçek parayla arkadaşlar.
Arkadaşlar, o arabayı sürmek isterdim ama oyuna sonunda büyük güncelleme gelmiş. Bunu almak ister miydiniz? Lütfen yorumları yazın arkadaşlar. Arkadaşlar, size güncellemeyi gösterdim. Artık burada videomu bitiriyorum arkadaşlar. Uzun çekmeyeceğim tabi. Amacım size güncellemeyi göstermekti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bitiriyorum. Hadi sizi seviyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.